Bir su ekosisteminde bulunan canlıların oluşturduğu besin zincirinin farklı halkalarındaki canlıların canlı sayısı ilişkisi aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Grafiğe göre bu canlılar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. üç numaralı canlı ışık enerjisini kullanarak kendi besinini üretir. üç numaralı canlı sayısı en fazla olduğu için besin zincirinin en başındadır diyebiliriz ve bunlara bitki olarak örneklendirebiliriz. Bu nedenle doğrudur. B. bir numaralı canlı dört numaralı canlıyı avlayarak enerji ihtiyacını karşılar. bir numaralı canlı sayısı dört numaralı canlı sayısından daha fazladır. Ve burada dört numaralı canlı sayısı daha az olduğu için besin zincirini yazdığımızda yanlış olacaktır. Yani dört numaralı canlı bir numaralı canlıyı ile enerji ihtiyacını karşılar olacaktır. Cevabımız B şıkkıdır. Besin zincirini yazdığımızda üç, daha sonrasında bir, dört, beş ve iki. Yani iki numaralı canlı beş ile, beş numaralı canlılar dört ile, dört numaralı canlılar birden ve bir numaralı canlı da üç ile enerji ihtiyacını beslenerek karşılamaktadır. C şıkkını inceleyelim. dört numaralı canlı enerjisinin yüzde onluk kısmını beş numaralı canlıya aktarır. dört numaralı canlı, beş numaralı canlı dört numaralı canlı ile beslendiği için dört numaralı canlı da enerjisinin yüzde onluğunu alacaktır diyebiliriz. Doğrudur. D. iki numaralı canlının vücudundaki biyolojik birikim beş numaralı canlıya göre fazladır. iki numaralı canlının biyolojik birikimi vücudundaki en fazladır diyebiliriz. Çünkü iki numaralı canlı beş numaralı canlı ile beslenmektedir. Doğrudur.